Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledeceğimiz bu hadisi şerifi bize ilk nakleden, ilk aktaran kimse Enes bin Malik radıyallahu anh'tir. Enes, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'den Medine hicretten sonra annesinin peygamberimize getirip bu çocuk sana hizmet etsin ya Resulallah dediği ve onun da on yıl Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ettiği ve bu hizmetin şerefiyle şereflendiği bir kimsedir. İşte o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadislerinden bize şöyle bahseder. Efendimiz der ki, sizden hiçbiriniz ben kendisine babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça iman etmiş sayılmaz. Sizden hiçbiriniz ben kendisine babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça iman etmiş sayılmaz. Peygamber aleyhissalatü vesselam imanla ilgili bir bilgi verir bize. Ve bu imanın şartlarından olarak der ki, siz ey Müslümanlar beni seveceksiniz. Yani Peygamberimizi, babamızı sevdiğimiz gibi değil, anamızı sevdiğimiz gibi değil, çocuklarımızı sevdiğimiz gibi değil, diğer insanları sevdiğimiz gibi değil, hepsinden daha fazla ve hepsinden daha önemli olarak. Hatta başka bir sözlerinde ve Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde Peygamber aleyhissalatü vesselam Müslümanlara kendilerinden de daha sevimli olmadıkça iman etmiş olamayacaklarını öğreniyoruz. Efendimiz bir tarafta, biz bir tarafta. Efendimiz bir tarafta, anamız babamız bir tarafta. Efendimiz bir tarafta, eşimiz, çocuklarımız bir tarafta.
Analar, babalar, eşler, çocuklar ve tüm insanlar bir tarafta, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafta. Müslümanın tercihi Allah Resulü olacak. Anamız bir şey isteyebilir. Efendimizle çatışıyorsa tercihimiz Peygamber Aleyhisselam. Babamız bir şey isteyebilir. Çatışıyorsa Peygamberimizle tercihimiz Peygamber Aleyhisselam. Oğullarımız, kızlarımız, eşlerimiz, insanlar, toplumlar, dünya bir şeyler isteyebilir. Muhammed Aleyhisselam da bir şey isterse, tercihimiz Muhammed Aleyhisselam olursa işte o zaman Müslüman oluyoruz. Allah ve Resulü bir şeye karar verdiği zaman Müslümanların seçenek hakkı yok. Allah ve Resulü bir şeye karar verdiği zaman Müslümanlar işittik ve itaat ettik derler. Bu ayetler de bize bir Müslümanın hayatında tek tercihinin Allah ve Resulü olduğunu söylüyor. Ve bu tercihin yanı başında başka bir tercih söz konusu olamaz. İnsanlar, devletler, toplumlar, güçlüler, ekonomik, siyasal çıkarlar, dünya çıkarları, duygularımız, sevgilerimiz, kadın, erkek, zevk, eğlencelerimiz, her şey bir yana, bütün bunları düzene koyacak olan ve bütün bunları güzelleştirecek olan ve bütün bunların bize hayır getirecek yanıyla bizim nasıl yaşamamızın gerektiğini bildirecek olan Efendimiz olacak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olacak ve biz de hayatı ona göre yaşayacağız. İşte o zaman iş güzeldir, dünya güzeldir. Ve yine Enes bin Malik'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yine imanla ilgili bir bilgi ve değerlendirme. Kendisi için sevdiğini, kardeşi için sevmedikçe bir kimse Müslüman olamaz. Allahu Ekber. Biraz önceki hadisten öğrendik ki tercihimiz Muhammed Aleyhisselam olursa o zaman Müslüman oluyoruz. Karar verme yetkisini Peygamberimize verdiğimiz zaman Müslüman oluyoruz. Ve bir hayat yaşıyoruz ve yaşadığımız hayatta Müslüman kardeşlerimiz de var. Biliyorsunuz Allah Müslümanları kardeş saymıştır. Ayet innemel müminune ihve. Muhakkak ki müminler kardeştir. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Müslüman Müslümanın kardeşidir demiştir. Ve biz hepimiz Adem'den olan, Adem de topraktan yaratılan bir varlığın başlangıcıyla birlikte hayat sahnesine gelen kimseleriz. Adem ve Havva'dan var olan insanlığı Allahu Teala sadece inanç olarak ayırmıştır. Kadın olarak, erkek olarak, güçlü olarak, zayıf olarak, özgür olarak, köle olarak, fakir olarak, zengin olarak ayırmamıştır. Sadece iman edenlerle iman etmeyenleri ayırmıştır. İman edenleri de kendi aralarında ayrıcalıklı değerlendirmemiştir. Kimin ne kadar imanlı olduğunu zaten sadece ben bilirim demiştir Rabbimiz. Ve işte bu iman edenler arasında imanın varlığının söz konusu olacağını, bir kimsenin ben müminim demesinin ispatlayacağı olgusunu Muhammed Aleyhisselam şöyle der. Hiçbir kimse kendi için sevdiğini kardeş için sevmedikçe, biraz da açayım, ve kendi için sevmediğini kardeşi için sevmedikçe iman etmiş olamıyor. Yine bu hadis bize Peygamber Aleyhisselam'a ilk inen surelerden Müddessir suresindeki bir ayeti hatırlattı. Ve la temnun testekthir. Az şey verip çok şey bekleme. Karşıdan daha fazla beklenti içine girerek kardeşlerine bir iyilik yapma. Yani hep kardeşini düşün. Öncelikle kardeşin, öncelikle Müslüman kardeşin. Onu seveceksin. Onun doymasını isteyeceksin. Onun yemesini isteyeceksin. Onun kazanmasını isteyeceksin. Önce onun mutlu olmasını isteyeceksin. Sonra kendin yersin, doyarsın, kazanırsın, mutlu olursun. Aman ya Rabbi, bu ne biçim bir ifade? Bu ne biçim bir iman değerlendirmesi? Bir hayatı düşünün. Bir aile hayatını. Bir hayatı düşünün. Bir köy hayatını, bir mahalle hayatını. Bir aile, bir hayatı düşünün, bir şehir hayatını. Bir hayatı düşünün, bütün bir dünyayı. Bütün Müslümanların var olduğu bir dünyayı. Herkes önce kardeşini düşünecek. Ekmekse kardeşim doysun. Su ise kardeşim içsin. Kazançsa kardeşim kazansın diyecek. Hiçbir kimse, herkes ölsün ben yaşayayım. Herkes aç kalsın ben doyayım. Herkes susuz kalsın ben içeyim demeyecek. Herkes, bütün Müslümanlar önce kardeşlerini düşünecekler.
Babalar oğullarını, analar kızlarını, gelinler kayınvalidelerini, kayınvalideler gelinlerini, damatlar kayınpederlerini, kayınpederler damatlarını, amcalar yeğenlerini, yeğenler amcalarını, torunlar dedelerini, dedeler torunlarını, kardeşler kardeşlerini, kardeşler kardeşlerini, komşular komşularını, alıcılar satıcıları, satıcılar alıcıları, hocalar talebeleri, talebeler hocaları, yönetenler yönetilenleri, yönetilenler yönetenleri düşünecek. Yani bir dünyada hiçbir kimse kendini merkez kabul edip bütün dünya benim etrafımda dönsün, herkes bana kul köle olsun demeyecek. Herkes beni yedirsin, bana yedirsin, bana ikram etsin, benim için kazansın demeyecek. Herkes kardeşim, kardeşim, kardeşim diyecek. Herkes anam diyecek, babam diyecek, oğlum diyecek, kızım diyecek, emmim, halam, dayım, teyzem diyecek, komşum diyecek, alanlar diyecek, satanlar diyecek. Hiçbir kimse ben demeyecek. Bunu dedikleri an insanlar işte Müslüman oluyorlar. Allahu Ekber. Hadisi okuyorum. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe iman etmiş olamaz. Geliniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tanımladığı bu imanla dünya hayatını yaşamaya başlayalım. Ne dersiniz? Hiç kimse ben daha fazla kazanayım çabalamasın. Herkes kardeşlerim kazansın desin. Hiçbir alıcı satıcıdan daha fazla ben aşağı isteyeyim demesin, satıcı kazansın desin. Hiçbir satıcı alıcıdan daha fazla kazanayım demesin, alıcıya ben daha düşük fiyatla vereyim desin. Hocalar talebelerinden rahatlamalarını istemesinler. Hocalar varlıklarını, her şeylerini talebeler için, talebeler hocalar için, komşular komşuları için, yönetenler kendilerini değil, yönetilenleri, yönetilenler kendilerini değil, yönetenleri hep düşünsün. Ne güzel değil mi? Herkesin fedakar olduğu, herkesin cömert olduğu, bunun da Allah'a, peygambere, ahirete iman gibi iman olduğu bir hayat. Bugün dünya buna muhtaç. Bugünkü dünya ise Herkes bana göre yaşasın, herkes aç kalsın ben doyayım, herkes kazanmasın ben kazanayım, herkes ölsün ben yaşayayım. Yaşarsın, doyarsın. Doyamazsınız ey insanlar, doyamazsınız. Dünya doymadı, dünyayı sömürenler doymadı. Ama fedakar olanlar, cömert olanlar, özverili olanlar doydu ve hem de ebediyen cennete doğru gittiler. Ve bir hadis, yine Enes bin Malik'ten bir hadis daha. Efendimizin on yıl dizinin dibinden ayrılmayan, onunla beraber yaşayan küçük bir çocuk, sonra uzun ömürle yaşayan bir sahabi. Ve der ki, yine inançla ve imanla ilgili. Üç şey vardır ki bunlar kendisinde bulunan kimse imanın zevkini tadar. Kimde üç şey, üç özellik bulunursa o kimse imanın tadını tadar. Bir, Allah ve Resulü kendisine her şeyden daha sevgili olmak. Tek sevgili Allah ve Resulü. Şüphesiz ki Allah ve Resulünü seven kimse diğer insanlara karşı nefretle bakan kimse değildir. Diğer kimselere haksızlık yapan kimse değildir. Diğer kimseleri sevmeyen kimse değildir. Allah ve Resulünü seven, bütün insanlara en güzel sevgiyi götüren kimsedir. Kim önce Allah ve Resulünü severse, kim sevgisinin temelinde Allah ve Resulünü oluşturursa, o kimsenin anasına sevgisi de güzel, eşine sevgisi de güzel, kocasına sevgisi de güzel, oğullarına, kızlarına sevgisi de güzel, diğer bütün Müslümanlara sevgisi de güzel. Hatta Müslüman olmayanlara bile tavrı güzeldir. Niye? Çünkü Müslüman olmayanların da Müslüman olmasına çabalar. Onları ezmez, onları sömürmez. Onlara en güzel ahlakla gelin Müslüman olun. Dünya Müslümanlıkla felah bulacaktır. Ahirette de cennete gitmeniz ancak Müslümanlıkla mümkün olacaktır der. Yani Allah ve Resulünü seven bir kimse diğer Müslüman olmayanlara da en iyi insandır. En hayırlı insandır. Yahudi komşusu olabilir, Hristiyan olabilir, Mecusi sahibi olabilir. Diğer din ve sistemlerden birine sahip olabilir. Ama onları düşünen kimse, yani Allah ve Resulünü her şeyden fazla seven kimse bilir ki Allah'ı ve Resulünü sevmek demek diğer bütün insanların Müslümanlıkla felaha ermesine çabalaması demektir. Ama adam seviyor, Yahudi'yi seviyorum diyor. Aman Yahudi olarak kal diyor. Adam Yahudi'ye zulmediyor, onu cehenneme gönderiyor. Hristiyanı severim, aman Hristiyan kal diyor.
Adam ona en büyük zararı yapıyor. Kötü komşusuna ya da zalim insana karşı sevgi besliyor. Ama böyle devam et diyor. Böylece ona en büyük ihaneti yapmış oluyor. Ama Allah ve Resulünü seven kimse herkesin dünyada en iyi şekilde Müslüman olmasına çabalayan ve ahirette de cennete gitmesine çabalayan kimsedir. İmanın tadını tadan kimsenin ikinci özelliği bir kimseyi sevmek ama yalnız Allah için sevmek. Müslüman, Müslüman kardeşini sever. Ama kim için sever? Allah rızası için. Bir çıkar, bir menfaat, bir dünya için değil, Allah için. Çünkü bir Müslüman kardeşini, bir Müslümanın, bir Müslüman kardeşini Allah için sevmesi onu cennete götürecek. Bundan daha önemli bir düşünce olabilir mi? Allahu Ekber. Allah için birbirlerini sevenler Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın cennetiyle karşılık bulacaklar. Müslümanın hayatında Allah sevgisinin dışında, Allah içinin dışında bir şey yoktur. Ne ana için, ne baba için, ne toplum için, ne dünya için, ne ekonomik çıkarlar için, ne şu için, ne bu için hayat yaşamaz Müslüman. Müslüman sadece Allah için yaşar ve Allah için yaşayan Müslümanın bütün dünyaya karşı da hayrı da bereketi de güzeldir. Her şey Allah için, Allah rızası içindir. Bu oldu mu işte Müslüman imanın tadını tadar. Ama biraz Allah için, biraz dünya için, biraz toplum için, biraz millet için, biraz ana baba için, biraz aşiretim için, biraz kabilem için, biraz devlet için, biraz şu için, biraz bu için karıştırdım insan kimin ne isteyeceğini bilemez ve dengesiz bir hayatın içinde kendini bulur. Ama Allah için dedi mi Allah'ın ne istediği de bellidir. Allah'ın nereye yönettiği de bellidir. Allah için olan bir hayatta her şey yerli yerindedir. Dünyada, insanlarda, iyilerde, kötülerde, her şey anada babada. Ve imanın tadını tadan kimsenin üçüncü özelliği ateşe atılmaktan nefret ettiği kadar tekrar küfre dönmekten nefret eden kimse. Küfre dönmekten o kadar nefret edecek ki, kafir olmaktan o kadar korkacak, o kadar kaçınacak ki sanki ateşe atılıyor. Öyle değil mi zaten? Bir kimse Allah korusun, hepimiz Allah korusun. Küfre dönmemiz demek, küfre dönmek demek, ateşe atılmak demektir. İşte bir Müslüman ateşe atılmaktan nefret ettiği kadar küfre dönmekten nefret etti mi, işte o kimse de imanın tadını tadar.
Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den yine bir hadis ve yine Peygamberimizden bize bu hadisi nakleden Enes bin Malik, Allah kendisinden razı olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İmanın alameti ensarı sevmek. Nifakın, münafıklığın alameti ise ensara buğz etmektir. Allah Kur'an'da muhacirleri ve ensarları över. O ensar ki kendilerinin ihtiyacı olduğu halde diğer Müslümanları kendilerine tercih ettiler. Biraz önce gündeme getirdiğim hadisi bir daha hatırlayalım. Kendiniz için sevdiğinizi kardeşiniz için sevmedikçe iman etmiş olamazsınız diyordu Muhammed Aleyhisselam. Ensar bunu o kadar güzel anladı ki kendisinin ihtiyacı olsa bile kardeşini kendine tercih ediyordu. İşte bu iman. Ve muhacirlere kendi yurtlarını açan, kendi varlıklarını, altın, gümüş ve servetlerini açan, kendi hurmalıklarını, tarlalarını açan, kendi rahatlarını Müslüman kardeşleri için, muhacir kardeşleri için feda eden Müslüman bir tiptir ensar, yani yardımcılar demek. Medine'de Medine'nin yerlileri Evs ve Hazreç kabilesinden iman eden kimselerdir. Ve bunlar Müslümanca yaşamada, Müslüman kardeşlerine yardım etmede en güzel örneği gösterdiler. Ve işte Muhammed Aleyhisselam da der ki, kim Müslüman kardeşlerine yardımcı olmada, Müslüman kardeşlerini kendilerine tercih etmede, bütün varlıklarını Müslüman kardeşleri için yere serpmede örnek olan ve Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara kucak açan, her şeylerini Müslümanlara feda eden ensarı, Müslümanların yardımcılarını sevmek imandır. Onları onlara buğz etmek ise nifaktır, münafıklıktır. Ensarı sevmek imansa ya ensar olmak ne? Allahu Ekber. Efendimiz bize sanki bunu da tavsiye etmiyor mu? Ensar olunuz. Ensar olun ki Müslümanlara yardımcı olun ki Müslümanlara her şeyinizi feda edin ki sizi sevmek iman, sizi sevmemek ise nifak olsun, din dışılık olsun. Allahu Ekber. Bir Müslüman öyle bir hayat yaşasın ki o Müslüman imanın varlığının ya da yokluğunun Alameti olsun, nişanesi olsun. Allahu Ekber. Ve yine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis. Bu sefer hadisin ravisi Ali kerramallahu veçhe. Ali Efendimiz biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eden ilk şahsiyetlerdendir. Hatice annemiz, Ali Efendimiz, Zeyd Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz, işte bu dört şahsiyet ilk inanan Müslümanlardır ve Ali Efendimizin amcası Ebu Talib'in oğludur. Daha küçük yaşlarında Müslüman oldu ve küçük yaşlarında Ebu Talib'in fakirliği nedeniyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kalıyordu ve birlikte bir hayat yaşıyorlardı ve imanı da hemen küçük yaşta gerçekleşmiş oldu. Mekke'den Medine'ye hicret ederken Efendimiz kendi yatağına Ali Efendimiz'i bıraktı ve Medine'ye hicrette Ali kerramallahu veçhe Efendimiz'i ve Ebu Bekir'i takip etti. Ve Efendimizin en sevgili kızı, Müslüman hanımların hanımefendisi Fatıma'nın kocası, eşi oldu. Efendimizin neslini sürdüren torunları Hasan, Hüseyin ve Zeynep'in de babasıydı Ali kerramallahu veçhe. Ve işte o der ki, taneyi yaratan ve ruhu yaratan Allah'a yemin ederim ki muhakkak müminden başkasının beni sevmeyeceği ve münafıktan başkasının da bana buğz etmeyeceğinden ibaret olan bu söz Peygamber Aleyhisselam'ın söylediği bir sözdür. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bir söz nakleder ama bunu yeminle söyler Ali kerramallahu veçhe Efendimiz ve Efendimiz Ali'yi sevenlerin müminler olduğu, Ali'ye buğz edenlerin de münafıklar olduğunu Peygamberimiz kendisine söylemiş ve o da bize bu sözü nakletmiş. Ensarı sevmenin iman olduğu, Müslümanlara yardım edenleri sevmenin iman olduğu ve onları sevmeyenlerin münafıklar olduğu gibi Ali Efendimiz'i sevmek de imandır, sevmemek de münafıklıktır. Efendimiz'den biz bunu da öğreniyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.